Evet sevgili izleyiciler, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç göreve geldiği iki yıldan bu tarafa yapmış olduğu hizmetleri ve yatırımları dün Kahramanmaraş'ta yerel ve ulusal basın temsilcileriyle birlikte yerinde inceledi ve yatırımları konusunda gazetecilerin sorularını cevapladı. Kahramanmaraş'ta yapılan iki yıl içerisinde yapılan projelerin ve yatırımların Kahramanmaraş halkı ne kadar biliyor? Bu yatırımlardan haberleri var mı? Şimdi ekranlarınızda Kahramanmaraş halkına bu yatırımları bilip bilmediğini soracağız sevgili izleyenler. Efendim öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Emin Daşdemir, Çatmayayla'da görev yapmaktayım. Bu kadar söyleyeceğim.
Efendim Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç göreve geldiği günden bu tarafa hizmetler yapıyor, projeler yapıyor. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz belediyenin hizmetleriyle ilgili?
Ha, bildiğim kadarıyla <clears throat> Doğu Kent bölgesinde e, güneş evlerini, e, menzelet, özür dilerim, mesire alanı, e, yedi kuyularda yine kışın kayak merkezi olmak üzere, e, genelde yolların da genişlemesi de buna dahil olmak üzere. Biz e, öncekilere kıyasla baktığımızda <clears throat> e, bunların daha iyi, daha kaliteli bir şekilde yürütüldüğünü görmekteyiz, bilmekteyiz. E, yapmış olduğu <clears throat> çalışmalardan dolayı kendilerine teşekkür ederiz. Aynı zamanda herhangi bir isteğimiz olduğu zaman da çok daha rahat bir şekilde ulaşmaktayız kendilerine. Onun için de ayrıca teşekkür ederim.
Evet efendim, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden hangilerini biliyoruz?
Abi Ağcalı Vadisi'ni biliyoruz. Ondan sonra Menzelet, e, Menzelet Mesire alanı, evet, Menzelet Mesire alanı biliyoruz. Hobi evler. Ondan sonra Güneş evler. E, bildiğim kadarıyla başka
Peki çalışmaları nasıl buluyorsunuz belediyenin? Güzel mi?
güzel abi. Çalışmalarını güzel olarak biliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Başkan, siz nereden geliyorsunuz? Siz nereliyiz?
Biz Dulkadiroğlu Göllü Mahallesi'nden abi. Orada, orada oturuyoruz, evimiz orada.
Yani bakıldığı zaman gerçekten Büyükşehir Belediyesi çalışıyor değil mi?
Evet, çalışıyor, doğru. Çalışıyor.
Evet efendim, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç dün Kahramanmaraş'ta görev yapan basın mensupları ile birlikte e, pro, yapımı devam eden projeleri yerinde inceledi. Bu projeler hakkında sizin bilginiz var mı? İki yıl içerisinde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ne gibi e, projeler hayata geçirdi? Ne gibi hizmetler yaptı Kahramanmaraş'a?
U- Ulaşımda bazı hizmetleri hayata geçirdi. Ulu Cami'nin oradaki kavşağı hayata geçirdi. Sümbüllü Vadisi'ni falan hayata geçirdi. Bildiğim kadarıyla Doğu Kent Kavşağı'nın oraya yeni bir kavşak yapılıyor. İlçelere yapmış olduğu altyapı hizmetleri, ulaşım hizmetleri, bunları biliyorum şu an.
Bildiğim.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç az önceki sizin de bahsettiğiniz gibi e, Sümbüllü Vadisi, ondan sonra Boğaziçi yollarını, Doğukent tarafındaki yolu ve Güneş Evleri gezdi dün.
Evet. Evet.
Menzelet Barajı tamamlanmış. Doğa harikası. Kahramanmaraş'ın gerçekten görülmeye değer bir yeri olmuş.
Evet. Hobi evlerini biliyorum. Şu an yapımı hala tamamlanmadı. Güzel bir proje. Bu hobi evlerinden Konya'da da vardı. Büyük ilgi duyuyor insanlar. Güzel bir proje yani. İnsanlara sosyal yaşama çekmek için güzel şeyler.
Başka söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Başka söylemek istediğim yok. Teşekkür ederim belediye başkanımıza. Hizmetlerin devamını bekliyoruz.
Ve genç kişi gelirse gencin en bilgisizi ihtiyarın en bilgisinden çok üstündür benim yanımda. Ben tek diyeceğim bu.
Yani Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç çalışıyor mu?
Aslan gibi çalışıyor. Aslan gibi anca böyle çalışıyor. Bu zamana gelenler de çalışsaydı. Bak ben ufak çocuğum. Bir İbrahim Öztürk valiydi bıraktı. O adam çalıştı. Ama bunlar aslan gibi çalışıyor. Ben şehrin yerlisiyim.
Evet.
Şehrin yerlisiyim. Aslan gibi çalışıyor.
Peki belediye ne gibi hizmetler yaptı? Bilginiz var mı bunlardan?
Yani şimdi gereken neyse her şeyle yapıyor, ilgileniyor. Demeye gerek yok ki. Yapıyorlar. Ben tek temennim devamlı vatanımıza, devletimize ilgilenen kişilerin gelmesini arz edeyim ben Allah'ımdan. İnsan olarak Allah'ım gençleri doğru yoldan şaşırtmasın, gençleri devamlı vatana, millete faydalı olsun. Aslan gibi çalışıyor adam. Yaşlılardan iyi çalışıyor öbürlerinden. Öbürleri çalıştı, milletvekili oldu gitti, geldi, tamam. Hepsi gör.
Ya bunlar da gidecek usta, bunlar da gidecek.
Bunlar iyi bunlar, bunlar aslan gibi.
Sen de tanıyalım mı amcam? Sen...
Ben Namık Kemal Mahallesi'nde oturayım.
Bakın o gün televizyonda seyrettim. Bu yemek yemekçiye gittiler.
Evet.
Mesela Maraş birinci bu yemek yapma şeyinde. Belediye başkanımız gönderdi. Haberin var mı senin bunda? Heh, bak bu ha İstanbul'da bak bak televizyonda seyrettim.
İstanbul.
E bunlar işte bak şehrimizi tanıdı.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç Ağcalı Vadisi'ni dün Kahramanmaraş'ta...
Yalnız, yalnız şehrimizin şimdi madem bu konuya geldik bir şey isteyeyim ben. Belediye başkanımız bu belediyenin yapmış olduğu mesela bir çay bahçeleri oluyor falan oluyor. Bunları tutuyor kiraya veriyor. Versin. Güzel faydası olur. Yalnız bunlarla ilgilenecek. Vermiş çay bahçesini, çay bahçesine varıp oturmaya bir buçuk milyon olur. Belediyeye varıydık, şey, kaleye çıkıyorduk. Bir eşimiz dostumuz geldiğinde, bunlar diyeyim. Kaleye çıkıyorduk, eşimizi dostumuzu kalede gezdiriydik. Şimdi çık, çay bir buçuk milyon olmuş, ben bile çıkmayayım. Bunlarla belediye madem sorumlu geldin, ilgilenen, bir nasıl bir baba evin sorumlusuysa o da bizim genç de olsa babamız sayılır.
Tabii ki evet öyle.
İlgilenmesi lazım. Vermişler kaleyi kiraya, çay bir buçuk milyon olmuş, bir vatandaş bir arkadaşını götürüp kaleye gezdiremiyor misafir gel. Çünkü gazlık bunlarla ilgilenecek. Belediyenin kiraya verdiği yerler Üç katı. Ön şuraya açmış Şelale Parkı mesela. Belediyenin kiraya vermiş. Niye çayı bir buçuk ikiye veriyor? O da belediye raiş koyacak. Bu diyecek.
Ya belediye nereden alsın o parayı o zaman arkadaş, sen öyle diyorsun ama ya.
Bak, bak bak bundan önce Mustafa Bey'di belediye başkanı. Ulu Cami'nin tuvaleti yapıldı, paralıydı. Biz gittik, adam geldi. Ne kadar para verdiyse ıhı, para az dedi. Paralarını verdi, çıkarttı. Bak tuvaleti ondan pay biçeyim. Bu da sorumlu bir şey, güzel bir şey. E biz isteyeceğiz, biz istemeyik. Onlar haklı, biz haksız. Çünkü biz vatandaş olarak sorunun başkanı gördük mü şöyle dedik, diyecek başkanım şu diyecek. Aslan gibi çalışıyor. Şimdi genç insan çalışır. Benim tek bildiğim bu. Şimdi ben yaşlanmışım. Benim kafam ne kadar çalışır, senin yüzde biri çalışmaz.
Estağfurullah.
Heh, bu. Benim tek ricam bak aslan gibi çalışayım. Allah'ın bin katını versin. Yalnız ki belediyenin kiraya verdikleri yerlerle ilgilenmesini arz edeyim. Ben şehrin yerlisiyim.
Peki başkanın çalışmalar nasıl buluyorsun abi?
Başkanın çalışmaları şimdi şu durumda güzel. Şu durumda güzel gidiyor. İnşallah ileriye doğru da daha güzel gider. Daha iyi olur. Dileğimiz bunlar. Baş.
Var mı başkan abi söylemek istediğim bu ekrandan?
Ben her şey için teşekkür edeyim. Biraz daha güzel çalışırsa, mutlu olursa bizi o.
Ben hiç sevmem abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın.
Hiç sevmem böyle size.
Hayırdır.
Evet efendim, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Ali, soyadım Kireççi. Sütçü İmam Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler okuyorum.
Efendim, e, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl buluyoruz? Var mı bildiğimiz hizmetlerden bahseder misiniz?
Birkaçını biliyorum. Bu deniz yapacaktı. Orayı biliyorum işte. Ondan sonra park çalışmalar var. Dulkadiroğlu'nun ayrı var işte on iki Şubat. Çok bilmiyorum ya daha doğrusu.
E, dün Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı bir gezi düzenledi. Gezide e, Ağacalı Rekreasyon Alanı, Ağacalı Vadisi, Sümbüllü Vadisi, Güneş Evler, Mesire alanları. Buraları biliyor muydunuz siz, yapıldığından hiç haberiniz var mıydı?
Yok, haberim yoktu.
E, özellikle Menzilet Mesire alanını tavsiye ediyorum. Kahramanmaraş'ın bir Antalya'sı diyoruz biz oraya.
Yok, haberim yoktu da bazen sitesine giriyorum. Oradan gördüğüm kadarıyla bilgim var. Öyle gitmişliğim vesaire haberim yok.
Bundan sonra o zaman gitmenizi tavsiye ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Evet.
Efendim öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmail Yıldırım, Şekeroba'lıyım.
Efendim Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl buluyoruz? Neler söyleyeceğiz?
Büyükşehir Belediyesi Şekeroba'nın e, bütün asfaltlama işlerini yaptı. Şu Kahramanmaraş'taki yapılan işlerinden de yani görün, gözle görünen e, iş, yaptığı işlerden çok memnunuz yani şu anki. E, herhangi bir şikayetimiz yok.
Bilmiyorum.
Başkan çalışıyor değil mi?
Başkan şu an süper çalışması var yani. Allah razı olsun, gerçekten iyi başkanımız yani.
Başkan e, Fatih Mehmet Erkoç dün Kahramanmaraş'ta görev yapan gazetecilerle birlikte bir gezi düzenledi. Yapılan projeleri, devam eden yatırımları inceledi. Bunların başlıcalarını ben size birkaç tanesini söyleyeyim. Ağacalı Dekreasyon Alanı, Ağacalı Vadisi, Sümbüllü Vadisi, Güneş Evler, Menzelet Mesire Alanı, Katı Atık Su Arıtma Tesisi var mıydı?
Bunlardan bunlar da benim bilgim yok inan ki. Pek fazla bilgim yok yani.
Ve daha onlarca hizmetler var. Yapımı devam eden ama e, tabii kimi insan da gözle görülmüyor. Siz dışarıdasınız.
Evet, biz dışarıda olduğumuz için pek fazla ilgi şey yapamıyoruz, göremiyoruz, ilgilenemiyoruz. Ama şu yapılan, görülen hizmetlerinden gerçekten memnunuz yani. Yapacağımız da başka bir şey bilmiyorum yani ben fazla.
Siz de bizim sayemizde bu hizmetleri öğrenmiş oldunuz değil mi?
Evet, teşekkür ederim.
Sağ olun.
<laughs> Oldu.
Efendim öncelikle sizleri tanıyabilir miyim?
Mehmet Özkan.
Nereden geliyoruz? Nereliyiz?
Erkenez Mahallesi, Elbistan.
Elbistanlıyız. Ben de Elbis ben de Ekinözlüyüm.
Toprağımız sıkıcı.
Ee, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl buluyoruz?
<laughs> Vallahi son iki şeydir, dönemdir çok güzel. Önce de güzeldi ama şu anda daha yani şey yetkinlikler var, işte çalışmaları falan. Her yere koşturma var. Her şeyle ilgilenme var. Önce gidip söyleyemezdin yani, konuşamazdın belediye başkanına. Şimdi adamın yanına gidip konuşabilirsin. Derdini söyleyebilirsin. Yardımcı olduğu olabileceği bir şeyse oluyor. Olamayacağı bir şeyse de yönlendiriyor yani.
Efendim öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Zehra Gökkaya.
Kahramanmaraşlıyız.
Maraşlıyım. Ilıca'da oturuyorum.
Ilıcalısınız. Ee, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını nasıl buluyoruz?
Olumlu yönde buluyorum. Şimdi yeni yatırımları var. Ilıca yolundan mesela. Ilıca yolunu yaptırmaya başlamış. Yeni çalışmaları var. Güzel, olumlu yönde yani.
Ilıca'da yeni sıcak sular çıkarıldı. beş yıldızlı oteller yapılacak. Bilginiz var mıydı?
Evet, e, dört yıldız vermişler galiba.
beş yıldızlı oteller yapılacak. dört yıldız değil, beş yıldız verdiler.
Dört yıldız diye duydum ben.
Evet.
Ee, şey, hmm, o sıcak sudan dolayı işte yeni oteller yapılacakmış. Yeni yönde çalışmalar var.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç dün Kahramanmaraş'ta görev yapan basın mensupları ile birlikte gezi düzenledi. Çalışmaları yerinde inceledi. Yapılan yatırımları incelediler. Ee, bunlardan ben isterseniz size birkaç tanesini sayayım.
Buyurun sayın.
Ağacalı Dekreasyon Alanı, Ağacalı Vadisi, Sümbüllü Vadisi, Güneş Evler, Menzelet Mesire Alanı ve birçok projeler hayata geçmiş ve projeler devam ediyor. Yatırımlar devam ediyor. Bilginiz var mıydı bunlardan sizin?
Yok, bunlardan bilgim yoktu. Yeni oldu.
Yeni öğrenmiş oldunuz. Özellikle e, Ilıca'ya Menzelet Mesire Alanı yakın gitmeyi düşünür müsünüz?
Bilmiyorum. Yapılırsa yapıldığında bakarız.
Yapıldı şu anda faaliyette.
Daha gitmedim.
Ha, gitmeyi düşünüyorsunuz yani.
Ama düşünebilirim, bilmiyorum.
Başka son olarak söylemek istediğiniz var mı bir şeyler?
Yok, e, buradan başkanımız Fatih Mehmet Erkoç'a teşekkür ediyorum. Yatırımları olumlu yönde. Hele Ilıca için büyük bir şey yani. Böyle.
Efendim öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Süheyla, soyadım Sola. Lise birdeyim.
Ee,
Kahramanmaraş Ticaret Meslek'te okuyorum.
Kahramanmaraş Ticaret ve Meslek Lisesi'nde bir öğrenci gözüyle Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı hizmetleri nasıl buluyorsun?
Güzel buluyorum yani park alanları falan güzel yollarımızı yapıyor. İyi bir belediye yani. Seviyoruz biz belediyemizi. İyi.
Ne gibi hizmetler var? Bildiğin?
Ya Kılavuzlu Parkı falan var. Sonra Muhsin Yazıcıoğlu Parkı var. Sonra yollarımızı falan yaptırıyor. Ben de başka fazla bildiğim yok.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tamam, iyi günler.